Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala me la nebiyye ba'de. Amma ba'd. Güzel abilerim, İmam Ahmed'in dilinden öğrenmiş olduğumuz Ehli Sünnet'in kaideleri, Usulü Sünne metnine kaldığımız yerden devam edelim. En son on ve on birinci maddeleri kısmen ele almıştık. Burada sünnetin lazimelerinden ve yine ehli sünnetteki ehil kavramından ve benzeri bazı hususlardan bahsetmiştik. İmam Ahmed rahimahullah kader örneğini vermişti. Rü'yetullah, Allah'ın cennete görülmesi veya mizan gibi gaybi bazı örnekler vermişti. Biz de inşallah bu hususlar hakkında bazı izahları dile getirelim. Mesela kader konusunda kaderin mertebelerinden bahsedelim. Burada İmam Ahmed el-imanu bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayrıyla şerriyle kadere iman dedi ya, bazı alimlerimiz hulubihi ve murrihi, acısıyla tatlısıyla kadere iman demişler. Ne demektir hayrıyla şerriyle? Bunlardan bahsedelim. Kader ve kaza arasında bir fark var mıdır? Kadere ve kazaya iman ediyoruz ya, toplumda öyle bir tabir, ibare var. Aralarındaki fark nedir? Kaderin mertebeleri gibi inşallah veya en önemlisi çıkışı, kaderle alakalı tarihimizdeki batıl fırkaların düştükleri hatalar, inşallah bunlardan e, vakit yettiğince bahsedelim. Güzel abilerim, evvela şunu okumak isterim. İmam Berbahari rahimahullah yine Hanbeli mezhebinin bu gibi kitabın içeriği gibi meseleleri ele alan imamlardan birisi. Bu konuda diyor ki el kelamu, konuşmak, vel cidalu, cedel, vel husumetu ve husumet fil kaderi, kader hususunda konuşmak, husumet ve cedel etmek, tartışmak menhiyun anhu inde cemi cemi'il firak. Bütün ehli sünnet fırkaları arasında, bütün Tayfetul Mansura, Fırkayı Naciye arasında menhiyun anhu, kendisinden nehyedilmiş bir şey olarak kabul görmektedir. Liennel kadera sırrullah. Çünkü kader Allah'ın sırrıdır diyor İmam Berbahari. Bu önemli bir ibare, kader Allah'ın sırrıdır. Nasıl ruh hakkında az bir bilgiye sahipsek ve bilmediğimiz hususlarda susmak evlaysa, susmak hidayetse, kader Allah'ın sırrıdır ve konuşmak değil, susmak Konuşmak yerine iman etmek, teslim olmak, ikrar etmek, kabul etmek hidayettir. Konuşmak, cedel etmek değil. Aynı ibareyi İmam Tahavi rahimehullah Akidetut Tahaviye'de dile getiriyor. Diyor ki el kaderu sırrullahi fi halkihi. Kader Allah'ın mahlukatı üzerinde yarattıkları hakkında bir sırrıdır. Ve nehallahul halka, ve Allah Azze ve Celle mahlukatı nehyetmiştir. Anil kelami fihi. Kader konusunda konuşmaktan nehyetmiştir. Kader Allah'ın bizim üzerimizdeki tasarrufatı hakkında sırrıdır ve bizlerin de kader hakkında konuşulması, konuşmamız yasaklanmıştır. İmam Berbahari devam ediyor. Ve nehallahul enbiya anil kelami fil kaderi. Allah nebileri bile, bırakın bizim gibi sıradan günahkar değil mi? Vahiyden istifade etmeyi beceremeyen, Allah ve Resulünün muradını kemal manada anlayamayan sıradan avamı bırakın, nebileri bile kader konusunda konuşmaktan nehyetmiştir diyor. Nebiler bile Kur'an'da örnek gösterilen, Rasuller bile kader konusunda pek fazla konuşmamışlardır. Ve neha Rasulullahi anil husumeti fil kaderi. Resul aleyhissalatu vesselam da ümmetini kader konusunda konuşmaktan nehyetmiştir. Hatta Taberani'de geçen sahih veya hasen olarak kabul gören bir hadiste İzâ zukiral kader, kader konusundan bir şey zikredildiğinde feemsiku, dilinizi tutun buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Kader konusunda tartışanları gördüğünde, kapısının önüne çıktığında sahabe ne diyor? Yüzünde nar kesilmiş gibi kıpkırmızı oldu, damarları şişti. Allah Resulü böyle kızdı. Kader konusunda tartışan, birbirine ayet delil çarpıştıran, yetiştirmeye çalışan insanlara böyle kızdı diyor. Hatta orada olan e, yanlış hatırlamıyorsam, zihnim yanıltmıyorsa Semure bin Cündep gibi sahabeler diyor ki keşke ben o ana şahitlik etmeseydim. Keşke o toplum içinde konuşmuyordum ama onların yanında olmasaydım diyor. En ağrıma giden o ortamlardan birisiydi. Allah Resulü'nün olup da benim olmamayı istediğim tek ortamdır diyor. Keşke Allah Resulü orada kızıyordu, ben orada olmasaydım diyor. Resul Aleyhisselatü Vesselam böyle tepki verirdi. Böyle sakındırırdı kader hususunda konuşmaktan, husumete dalmaktan. Ve diyor ki İmam Berbahari, sahabe de Ondan sonra gelen tabi'in de hepsi kader konusunda tartışmaktan, haddi aşıp ileri gidip gereksiz söz etmekten sakınır ve insanları da sakındırırlardı. Hatta İbni Ömer'e, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Müslim'de geçen bir rivayettir. Basra ehlinden bir takım insanlar gelip Basra'da Mabed el-Cüheyni'nin fikirlerini, kaderin inkarını bazı insanların dile getirdiklerini söyleyince İbn Ömer ne diyor? Onlardan kiminle karşılaşırsanız onlara deyin ki innehu beri'un minkum. İbn Ömer sizden beridir ve siz de bura'a'un minhu, ondan berisiniz. Sahabe de böyle sakındırır değil mi? Kader konusunda konuşmaktan bu ümmetim. Devam ediyor İmam Berbahari. Önemli böyle cana yakın ifadeler kullandığı için e, hoş geliyor İmam Berbahari'nin ifadeleri. Şöyle devam ediyor. Fealeyke bit teslimi. Peki kader konusunda konuşmayacak, tartışmayacak, e, husumet etmeyecek, hadsiz söz söylemeyeceksin de ne yapacaksın? Fealeyke bit teslimi. Teslim olacaksın. Vel ikrari. Kur'an ve sünnette ne bahsedilmişse onu ikrar edeceksin. Vel imani. İman edeceksin. Ve i'tikadi ma kâle Rasulullahim fi cümletil eşyai. Bu konu hakkında genel olarak Resul ne demişse ona itikad edecek. Ve teskutu amma siva zalike. Allah'ın, Resulünün konuşmadığı, sustuğu kader meselelerinde ise susacaksın. O yüzden konuşmanın değil, susmanın hidayet olduğu meselelerden birisi kader meselesidir diyelim inşallah. Bu konuda Allah Resulü de sahabesi de çok titiz davranmış ve alimlerimiz de bu konudaki hadlerini hiçbir zaman aşmamışlardır. Biz de inşallah biraz bahsedelim. Evvela kader konusunda haddi aşan, kaderiye olarak bildiğimiz ve Cehmiye'ye, Mutezile'ye ve Mürciye'ye zemin hazırlayan, Mutezile'nin, Cehmiye ve Mürciyeliğin temelini oluşturan Kaderiye mezhebi güzel abilerim, temelde ve başlangıçta şunu ifade ederlerdi. Allah Azze ve Celle kulun fiillerini bilmez. Kulun bir saniye sonra ne yapacağını, bir saniye sonra ne söyleyeceğini Allah Azze ve Celle bilmez. Kul yapar, sen nasıl görüyorsan, görerek biliyorsan Allah Azze ve Celle de kulun yaptığını bilir. Kulun fiilleri üzerinde Allah'ın hiçbir meşiyeti, hiçbir dileme ve takdiri söz konusu değildir. Kul kendi isterse hidayete ulaşır, Allah hidayet etmez. Kendi dilerse sapıtır, Allah sapıtmaz gibi bazı ifadeleri, iddiaları Allah Azze ve Celle hakkında ileri sürmüşler. Tabi bu konuda İşte Saffat suresinde geçen Allahu halakakum ve ma ta'melune, Allah sizi de yaptığınız amelleri de yaratmıştır gibi çok açık nasları bile yalanlamaktan kaçınmamışlar. Ve bu konuda Kaderiye'nin bu görevini günümüzde hadis inkarcıları devralmışlar. Hadis inkarcılarının günümüzdeki e, iddialarından birisi Kaderiye'nin bu kadere iman meselesindeki hatalı görüşleridir. Hadis inkarcıları bugün bu meseleyi savunuyorlar diyebiliriz. Ancak bize emredilen nedir? Kader konusunda susmak, ileri gitmemektir. Hatta kader konusunda konuşmak, kader meselelerin yalanlanması, müsnette geçen bir hadiste Allah Resulü'nün bu ümmet hakkında korktuğu üç şeyden birisidir. Üç şeyden birisi bu ümmetin kaderi yalanlaması veya kader hakkında hadsizce konuşmasıdır. Peki İslam tarihinde kadere iman hususunda ehli sünnete muhalefet eden Kaderiye fırkasını ilk başlatan kimdir? Ma'bed el-Cüheni isimli bir şahıstır. Aslında şimdi şuraya dikkat etmek lazım. Burası mühim bir husus. Hadis inkarcıları bugün kadere, kaderi inkar meselesini üstlendiler dedik ya. Eğer siz sünneti götürseniz, sünnetten bir şeyi ortaya koysanız, hadis inkarcıları bunun İsrailiyat olduğunu söylerler değil mi? Kabir azabını ortaya koysanız derler ki kabir azabı İsrailiyattır, Yahudi inancıdır derler. Ama onların kabir azabı hakkındaki ifadelerine bakın, aynısı İncil'de Hristiyan inancı olarak bizzat lafız lafız geçer. Şimdi bu mesele de böyle. Kadere iman dendiğinde bunun İsrailiyat olduğunu söylerler. Ancak onların kader hakkındaki iddiaları değil mi? İslam tarihinde ilk Hristiyanlar ve Mecusiler tarafından gündeme getirilmiştir. Irak'ta kader hakkında ilk konuşanlar Hristiyanlardı. Daha sonra bazı e, alimlerce, öyle söyleyelim, sapmış alimlerce İslam dünyasına bu fikirler Hristiyanlardan ilhamla İslam dünyasına sokulmuş oldu. İlk konuşanlardan en meşhuru Kaderiye mezhebinin kurucusu ve önderi Ma'bed el-Cüheni'dir. Birinci asırda, yani altmış ila seksen yılları arasında kaderle alakalı meseleleri dile getirmiş. Allah'ın takdir etmediğini, Allah'ın kulların fiili üzerinde herhangi bir tasarrufunun olmadığını, Allah'ın ilminin ezel dahi olmadığını söylemiş. Yani Allah senin yarın ne yapacağını bilmez. Sen yaparsın, Allah görür ve seninle benimle beraber öğrenmiş olur demişler.
Tabi ileride bu ikinci kaderiye mezhebi olarak bilinen Mutezile'nin de temel fikirlerinden birisi haline gelmiş. Allah fiilleri yaratmaz, kulun ne yapacağını bilmez. Asıl iddiaları bundan mütevellit. Güzel abilerim, burada Mabed el-Cüheni üzerinden bazı böyle nasihatler kendimize çıkarabiliriz. Mesela İbn Hacer Tehzibu Tehzib isimli kitabında Mabed el-Cüheni'den bahsederken diyor ki, cerh ve tadil alimleri Mabed el-Cüheni'nin hadiste mütemekkin ve güvenilir bir insan olduğunu söylerlerdi. Hadiste güvenilir ve mütemekkin bir insan. Hatta yine Muhaddis Darukutni ismini duymuşsunuzdur. Mabed el-Cüheni'den bahsederken hadiste iyiydi ama mezhebi kötüydü ifadelerini kullanıyor. Hadiste iyiydi, ezberi iyiydi, hıfzı iyiydi, derin bir hadis bilgisine sahipti ama hadislerden öğrenme, çıkarım konusunda mezhebi tuttuğu yolu, anlayışı kötüydü diyor. İşte bu da günümüzdeki ehli hadis ekolünün ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Mabed el-Cüheni gibi Darukutni'nin, İbn Hacer'in hadiste iyi demiş olduğu alimler bile hadisleri kendi başlarına, değil mi? Bir başına anlamaya çalıştığında Allah muhafaza kaderi inkar edecek seviyede bir cüretkarlığa ulaşabiliyorlar. E peki sen bir avvam olarak Mabed el-Cüheni kadar Arapçaya vakıf değilsen, Mabed el-Cüheni gibi ilim sahiplerinden oluşan bir arkadaş kitlesine, müçtehit kitlesine sahip değilsen ve Mabed el-Cüheni kadar hadis ezberine sahip değilsen, sen hadisleri anlamaya çalıştığında o kaderi, kaderi inkara vardıysa sen nereye varabilirsin? Sapıklığın önü açık. Sapıklığın önü açık ve nereye varacağını kişiler kestiremezler. Bunun bize ibret olması lazım. Ve şunu unutmamalıyız. Sahip olduğun ilim seni kurtarmayabilir. Edellahullahu ala ilmin. Allah'ın ilim üzerine saptırdığı kişi var ya, bahsediyor ya, Allah'ın ayetlerini verdiği, değil mi? Belam İbni Baura diye bildiğimiz zat, ilim sahibi olabilirsin ama sebat istemek zorundasın. Mabed el-Cüheni gibi bir dönem güvenilir birisi olabilirsin ama yarın bu güvenini yitirebilirsin. Sebat istemelisin. Veya Mabed el-Cüheni gibi bir alimin bir yerde doğru söylemesi her sözünün doğru olduğunu göstermez. Bu da taassubun ne kadar tehlikeli olduğunu ortaya koyan bir hakikattir.
İbni Hacer el-Eskalani Tehzibu Tehzib isimli kitabında diyor ki Mabed el-Cüheni Medine'ye geldiğinde sahip olduğu bu fikirleri halk arasında yaymaya, insanların kafasını karıştırmaya başladı diyor. Allah'ın yaratması, dilemesi, ilmi, takdiri, kaderle alakalı meselelerde insanları saptırmaya başladı diyor. Tabii ki Mabed el-Cüheni bunu Hristiyanlardan almıştı değil mi? Daha sonra kendisi ayet ve hadisleri de kataraktan, tevil ederek, tahrif ederekten şekillendirdi. Ondan sonra kim geliyor öğrencilerinden? Gaylan ed-Dimeşki geliyor. Gaylan ed-Dimeşki geliyor ve tabii ki bir yerde ifsat varsa, bidat varsa o yerinde sekmiyor değil mi? Şeytan her geçen gün onu biraz daha büyütüyor, yayıyor. Gaylan ed-Dimeşki, Mabed el-Cüheni'den bu kader fikirlerini alınca amel imandan değildir'i ekliyor buraya. Ondan sonra iman marifettir meselesini ekliyor. Kur'an mahluktur meselesini ekliyor. Allah arşa istiva etmemiştir meselesini ekliyor. Allah'ın birçok isim ve sıfatını tahrif veya iptal, inkar ederek ne yapıyor? Kaderiye mezhebini biraz daha genişletiyor. Zaten Gaylan-ı Dimeşki'den sonra Mutezile, Mürciye veya Cehmiye daha bariz bir ekol haline geliyor diyebiliriz. Tabi ondan sonra da El-Cad İbni Dirhem alıyor ve ne yapıyor? Mezhebi biraz daha batıl, saptırıcı hale getiriyor diyebiliriz. Güzel abilerim, Kaderiye mezhebiyle, ekolüyle en fazla mücadele eden zat e, Ömer İbni Abdülaziz'dir. Ömer İbni Abdülaziz halife olduğu dönemde Kaderiye ekolüyle en fazla mücadele eden zatlardan birisidir. Mesela kendisi Mabed el-Cüheni'den el almış olan Gaylan ed-Dimeşki'yi bu fikirleri yaydığını duyduğunda hapsediyor. Daha sonra kendi huzuruna çıkardığında ona bu meseleleri soruyor. Ve ilmi olarak ilk mücadele eden, belki de kaderin dört mertebesini yazdığı mektuplarla ilk ortaya koyan alim, halife Ömer İbni Abdülaziz'dir. Mesela Gaylan ed-Dimeşki'yi karşısına aldığında İnsan suresinin başına okuturuyor ona. İnsan suresinin ilk o yani çeyrek sayfasını ona okutturuyor. Daha sonra ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Siz dileyemezsiniz. Sadece Allah diler. İnnallaha kâne Haki, alimen hakime. Allah şüphesiz ki alim, her şeyi bilen, hakim, her şey üzerinde hükümdar olandır. İnsan suresinin sonunu okuyor ve ne yapıyor? İnsanın yaratılışıyla Allah'ın buradaki kaderini, meşiyetini böyle birleştirmiş oluyor. Yasin suresinin ilk sayfasını okutturuyor değil mi? Fi imamin mubin. Yaptıkları her şeyi biz imamin mubin, levh-i mahfuzda yani kayıt altına almışızdır ayetini okutturuyor. İşte Saffat suresi yüz altmış bir, yüz altmış üç, cennet ehli, cehennem ehli belli ya, bu ayetleri okutturuyor. Ondan sonra tabi batıl ehlinin ahlakını biliyorsunuz. Hakla karşılaştığında kabul etmek, yanlışını ikrar etmek yerine Gaylan Dimeşki ne yapıyor? Ömer İbni Abdülaziz'i kandırma yoluna gidiyor. Hata ettiğini, tövbe ettiğini, bu ayetleri sanki daha önce hiç duymamış gibi, ilk defa duyuyormuş gibi etkilendiğini vesaire söylüyor. Ama oradan çıkınca yine eski sapıklığını yaymaya devam ediyor diyebiliriz. Ama ilk böyle ciddi bir mütalayı, müzakereyi, değil mi, münazarayı ortaya koyan, hatta kaderde Allah'ın ilmi ile ilk hüccet getiren Ömer İbni Abdülaziz'dir. Ve onun mektuplarından da El-İbane gibi kitaplarda gördüğümüz onun mektuplarından da kaderin dört mertebesi teşkil oluyor. İlim, yazmak, meşiyet, dilemek ve yaratmak. Ve bir müminin kadere imanı geçerli olabilmesi için bu dört mertebeye ayrı ayrı iman etmek zorunluluğu vardır. Dört mertebeden birini inkar veya yakini olmayan iman kadere imanı çürütecek ve kişiyi kafirler zümresinden eyleyecektir. Ne demek? Bir, ilim sahibi olmak. Yani Allah Azze ve Celle yaratmadan önce de yarattıktan sonra da ezel ve ebed mutlak bir ilme sahiptir. Bu kaderin ilk ve e, önemli parçalarından birisidir. İkinci sırada yazma geliyor. Resul Aleyhisselatu Vesselam yerler ve gökler yaratılmadan elli bin sene önce Allah Azze ve Celle kulların fiillerini de ne yapacaklarını da yazdı buyurdu ya Resul Aleyhisselatu Vesselam. Veya kalem kaldırıldı, sayfeler kurudu gibi hadislerden biz anlıyoruz ki veya levh-i mahfuz gibi Kur'an ibarelerinden biz anlıyoruz ki Rabbimin e, kıyamete dek ebediyen olacakları e, bilmesi ve onları levh-i mahfuza yazması. Üçüncü merhale, tabi bunlar onlarca ayette mevcut. Onları iman meselesinde, kadere iman bahsinde inşallah ele alalım. Burada biraz da kaderiye tarikatının veyahut da mezhebinin, ekolünün çıkışından veyahut da kaderle alakalı ihticaç, hüccet getirmek gibi meselelerden bahsedelim inşallah, yan meselelerden.
Üç, meşiyettir. Dilemektir, takdir etmektir. Okuduğumuz ayette siz dileyemezsiniz, Allah diler gibi değil mi? Fealul lima yurid. O istediğini yapandır. Kullarından dilediğine hidayet edendir gibi ayetler. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın ente teşâ. Sen bir şey diliyorsun. Ene eşâ. Ben bir şey diliyorum. Vallahu yef'alu ma yeşâ. Allah ise dilediğini yapıyor gibi hadisler Allah'ın meşiyet, kaderdeki meşiyet bölümüne işaret ediyor. Dördüncü merhale ise yaratmak. Allah Azze ve Celle bildi, bildiklerini yazdı. Böyle olmasını takdir etti, istedi, diledi ve istemiş olduklarının gerçekleşebilmesi için de sebepleri, failleri ve fiillerini yarattı diyebiliriz. Bu dört merhale kadere imanın olmazsa olmaz dört merhalesidir. İşte Kaderiye mezhebi bu dört merhalenin ilk üçünü ve dördüncünün bir kısmını inkar ederler. Allah bilmez. Allah bunu levh-i mahfuza yazmamıştır. Levh-i mahfuz ayetleri tevil ve tahrif edilir Kaderiye mezhebinde. Üç, Allah dilemez. Kullara müdahale etmez. Allah'ın dilemesi, takdiri yoktur. Meşiyet yoktur. Dört, Allah sadece kulları yaratmıştır. Kulların fiillerini veya sebepleri yaratmamıştır derler. Ehl-i sünnet ise bu dört maddeye olduğu gibi iman eder. Peki kaza ve kadere iman diyoruz ya biz. Toplumsal olarak da meşhur bir ibare. Kaza ve kader arasındaki bağ nedir? Fark nedir? Güzel abilerim, bu iman ve İslam kavramı gibi. E, beraber olduklarında farklı manaya gelen, ayrı ayrı zikredildiklerinde ise aynı manayı ifade eden kavramlara örnektir. Yani kaza ve kaderi beraber zikrediyorsanız ikisi kaderin mertebelerinden farklı şeyleri ifade ederler. Ama kader veya sadece Allah'ın kazası diyorsanız o zaman burada ikisi aynı manayı, bu dört mertebeyi ifade eder diyebiliriz. İbnül Esir'in dediği gibi en nihayesinde kaza ve kader bir temel ve bina gibidir. İkisinin birbirinden ayrılması mümkün değildir. Ayrılması halinde ifsat, bir bozukluk hasıl olacaktır. Peki neye tekabül eder? Kader, kaderin mertebelerinden üçüncüye, yani Allah'ın takdirine, dilemesine tekabül eder. Kaza ise kaderin mertebelerinden dördüncüsüne, yani yaratmaya tekabül eder. Kader takdir, kaza ise yaratmak manasındadır. İkisi de Kur'an, sünnet kavramlarındandır. Mesela Kazanın yaratmak manası fekadahunne seb'a semavat. Daha sonra onları da yedi gök olarak kada etti, yani yarattı buyurdu değil mi Allah Azze ve Celle? Kada yaratmak veya kaza, kader ise takdir etmek, dilemek, meşiyet manasındadır. Ehli sünnet bu kavramları böyle ele almış diyebiliriz.